Yeni bir internetten para kazanma videosuyla karşınızdayım. İnternetten para kazanmak diyoruz. Yani aslında bir nevi evden para kazanmak da diyebiliriz bu dönem için. Fakat nerede olursak olalım cep telefonumuzla, bilgisayarımızla her yerden gelir sağlayabilecek olmak bizim için çok büyük bir avantaj. Kanalımızda da bu yönde videolar yapıyoruz. Genellikle uluslararası sitelere yöneliyorum. Dolar bazında para kazanabilirsek alım gücü avantajı ile birlikte bize daha faydalı olacaktır düşüncesiyle bu şekilde yapıyoruz. Murat Peközcan Twitter ve Instagram hesaplarında takip edebilirsiniz ve internetten para kazanma videoları için söylüyorum. Yani Murat Peközcan kanalında bu tip videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız da videoları beğenerek ve fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlerle paylaşarak internetten para kazanma etiketiyle destek olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızda veya WhatsApp'ta arkadaşlarınızla da bu videoları paylaşın. Onlar da daha fazla gelir elde etsin. Biz elimizden geleni yapalım, araştıralım, sizin önünüze koyalım. Siz de arkadaşlarınızla paylaşın. Sadece siz kazanmayın, onlar da kazansın. Şimdi uygulamalı anlatıma geçiyoruz.
Şimdi ilk kullanacağımız site HiClip Art sitesi. Bu siteyi biz kendi dilimizde kullanmak için Google Chrome'da Google eklentisinden, yani Google çeviriyi eklenti olarak ekledik. Bu sayfayı çevir dedik. Önce bir Türkçe kullanalım. Diğer kullanacağımız iki site için de bunu yapacağız. 3 tane siteyi kullanarak para kazanacağız. Translate to Turkish, yani buradan dil seçiyoruz. Kendi dilimizi seçtik. Diğer sitelerde de yine çevireceğiz. 2 tane siteyi araç olarak kullanacağız ve bir tane siteden de para kazanacağız arkadaşlar. Şimdi burada neler var? Burada PNG dosyaları var. Yani şurada özetlersek, bunu da kapattık. Şeffaf arka plan PNG ara şeklinde. Buradan anahtar kelimelerle arama yapabiliyorsunuz. Bir logo arıyor olabilirsiniz veya bir sembol arıyorsunuzdur bir konuyla alakalı. Bu şekilde arka planı şeffaf olan yapıştırabileceğiniz ve tasarımlarda veya herhangi bir şekilde bir yerde süslemek için kullanabileceğiniz PNG'ler yer alıyor. Bunları nasıl indiriyorsunuz? Şimdi buraya üye oldunuz. Ücretsiz bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki şu kitapları indirmek istiyoruz. Üstüne tıkladım. Karşıma bu şekilde bir alan çıktı ve orijinal PNG'yi indirin diyoruz. 1.33 MB. Bunu indirin dediğimiz zaman şurada indirilenler dosyasına sol tarafa indirecek. Görmüş olduğunuz gibi PNG'yi indirdi. Bunu klasörde göster diyebilirsiniz. Adını belirleyerek masa üstüne de kaydedebilirsiniz. Bu burada dursun şu anda. Buradaki indirdiğimiz PNG'leri nerede kullanacağız? Şurada tekrar başka bir sayfa açıyorum, sekme açıyorum. Shutterstock diye bir programımız var. Shutterstock'ta Editorial diye bir alan var. Başyazı. Editorial, buradan da girebilirsiniz. Shutterstock'a üye olacaksınız başlangıçta. Oturum açacaksınız. Shutterstock'a oturum açtıktan sonra yine aynı şekilde bu da yabancı bir site, Türkçe kullanmak için aynı işlemleri yapacaksınız şuradan. Google çeviriden sayfayı çevirdiniz. Başyazıdan Editorial Ev tıklayarak burada editör kısmına girebilirsiniz ama buradan biraz uzun sürüyor. Yani başka şeylere de girmeniz gerekebiliyor. Onun yerine shutterstock.com/editor, yani şurada var. shutterstock.com/tr/editor. Buna tıkladığınızda editör kısmına gelirsiniz. Burada fotoğraflar vardı Shutterstock'ta indirebileceğiniz. Burada da kendiniz tasarım yapabiliyorsunuz. Ne tasarım yapabilirsiniz? Mesela kredi kartı tasarımı yapabilirsiniz. Kart vizit tasarımı yapabilirsiniz. Broşür tasarımı yapabilirsiniz. Çok basit bir şekilde tasarım deyince kesinlikle gözünüz korkmasın. Kolay, basit şablonları kullanarak kopyala yapıştır diyerek ücretsiz siteleri kullanarak biz bu işten kazanç sağlayacağız ve ben size bunu üşenmeden göstereceğim. Örnek olarak bir tane banka kartı oluşturalım mesela. Kredi kartı oluşturalım. Çünkü buna benzer bir sürü tasarım yapabilirsiniz. 1280 çarpı 720 diyelim piksel olarak. Bunu sonra değiştirebilirsiniz. Büyütülebilir. Bunun üzerine bir düzenleme yapacağız. Şurada arka plan var. 0. Çok kısa bir zamanda size bir kredi kartı tasarımı yapayım hemen ben. Mesela arka planı ne yapalım? İşte siyah yapalım. Başka ekle diyelim. Şu anda olmayan bir banka ismi değişti. O yüzden bunu yazabiliriz. Finans Bank diyelim mesela. Finans Bank tasarımı yapıyoruz. Bunu renklendireceğiz ama öncesinde bir tane çoğaltalım. Gölgelendirme yapacağız. Ne kadar kısa zamanda yaptığımı da görmüş olacaksınız. Şimdi şunu şuradan renklendirelim. Ne yapalım? Mesela koyu siyah yapalım. Açık renk var. Şu açık renk olsun. Şunu da koyu renk yapalım. Şuradan şöyle. Bunu da gölge yaptık. Gayet güzel oldu. Finans Bank. Tabii bunu biraz büyütebiliriz. Şöyle büyütelim bunu. Bakın gölgeli bir şekilde oldu. Bunu da zaten kabartmalı bir şekilde basacağız. Bir de bu Mastercard olsun mesela. Az önce gösterdiğim siteden şuradan şeffaf arka plandan Mastercard diyorum. Ha, bakın şurada geldi. Buna tıklayalım. Tıkladık. Orijinal PNG'yi indir diyoruz. Mastercard'ın. Ücretsiz bir şekilde indirebiliriz. Tabii bunu Shutterstock'tan da indirebilirsiniz ama orada ücretli üyelik olduğu zaman gerekiyor. Ben siteleri ücretsiz bir şekilde kullanarak bunu nasıl yapabilirsiniz kısmını sizlerle paylaşıyorum şu anda. Bunu indirdik. Şöyle edit kısmına geldik. Şuraya direkt taşıyabiliyorum. Taşıdığım zaman buraya da yüklüyor zaten. Şöyle bir şey. Şimdi bana bunun Mastercard şeyi lazım. Üstüne tıklıyorum. Sağ tuş. Kırp diyeceğim.
Ve ihtiyacım olanı alacağım. Bunu her zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Toplu halde logoları alıp kesip kullanacağınızı kırpmayı uygula diyorum bakın şurada. Tak. Bunu da buraya koyduk. Şunu aşağı doğru alabiliriz. Bunu. İndir diyorum. İndir dedikten sonra karşıma dosya formatı geldi. PNG'yi seçtim zaten. 300 dpi çözünürlüğü de seçiyoruz. Tasarımda kullanılan orijinal düzenlenmemiş Shutterstock görselini dahil edin. Bunu seçiyorum ve indirin diyorum. Artık PNG dosyam burada var. Klasörde göster diyebilirim. Bunu büyütebiliriz. Büyüttüğüm zaman da hiçbir şekilde çözünürlük bozulmuyor. Bu tasarımı satabiliyoruz. Peki biz bunun üzerinden nerede para kazanacağız? Bunu da gösterelim. Fiverr diye bir sitemiz var. Burada üyelik açacağız. Bunu da yine ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Yabancı bir site ama Türkçe olarak kullanabiliyoruz. Burada mesela 3 tane dil seçeneği var. Continue with Google diyelim. Google hesabınıza da giriş yapabilirsiniz. Sonraki diyorum. Burada şifremizi de yazdık. Girdik. Fiverr'a girdim. Burada hazır formatlar üzerinden satıcı olabiliyorsunuz. Kendi giginizi oluşturabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi satıcı olun diye bir buton var. Buna tıklıyorum ve yine aynı şekilde bu sitede İngilizce. Bunun altını çizelim ama Türkçe'ye dönecek. İşte döndü. Neden? Google eklentiden yine Türkçe kullanıyoruz. İstediğiniz şekilde çalışın. Beceriyi sen getir, kazancını kolaylaştıracağız. Satıcı olun diyor. Her 4 saniyede bir gig satın alınır. Çok fazla aktif kullanılan bir site. 50 milyondan fazla işlem gerçekleşmiş. Fiyat aralığı olarak da fiyatınızı kendiniz belirliyorsunuz. 5 dolarla 10.000 dolar arasında. Şöyle aşağı doğru inelim. Mesela ben bir tasarımcıyım demiş. Ben bir geliştiriciyim. Ben bir yazarım. Video düzenleyicisiyim. Sosyal medya pazarlamacısıyım, seslendirme sanatçısıyım, müzisyenim. Çeşitli şekillerde senin yeteneğin ne diyor? Satıcı olun. Şuraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra Fiverr'da satışa hazır mısınız? İşler neyin başarılı bir profil oluşturduğunu öğrenin. Satıcı profilinizi oluşturun. Bunu izleyebilirsiniz. Sizi zaten yönlendiriyorlar. Devam et diyoruz. Başarılı bir Fiverr profil nedir? Burada yine nasıl bir profil oluşturmanız gerektiğinden bahsediyor. Devam diyorum. Bilgilendirmeleri yaptıktan sonra şimdi yönlendirmek istediğiniz şeyler hakkında konuşalım. Kimliğiniz hakkında yanıltıcı veya yanlış bilgi vermek, vermeyin gibi gibi bunları da okuduk, devam et dedik. Şuraya da anladım diyelim. Daha sonrasında tam adınızı yazıyorsunuz. Zorunlu alanlar zaten şurada yıldızla verilir. Profil fotoğrafınızı girdiniz. Daha sonrasında bir açıklama ekliyorsunuz. Bu açıklamayı önce Türkçe yazıp daha sonrasında Google Translate ile İngilizceye çevirerek kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Buradaki önemli olan şey dünya çapında her yerden sizin tasarımlarınızın alınacak olması ve tasarımlarda önemli olan bir şey vardır. Sizin diliniz önemli değildir. Ve tasarım diye gözünüzde büyütmeyin.
Aslında basit bir şekilde bu dijital platformları kullanarak şablonlar üzerinden yaratıcılık gösterebiliriz ve kendimizi sürekli geliştirebiliriz. Altın bilezik dediğimiz olay. Bunların hepsini doldurduk. Devam et diyoruz. Profesyonel bilgi. Meslek seçiyoruz. Yeni ekleme de yapabiliriz. Parlama zamanı diyor. Mesleğimizi seçelim. Mesela dijital marketing diyelim ya da grafik design diyelim. Burada aşağıdan seçim yapıyoruz. Mesela 3D model, Banner Ads. Banner Ads'i seçelim. Karton ve comics, flyer design, flyer diyelim. Logo design'ı diyelim. Tişört de dizayn edebilirsiniz. Hazır format üzerinde tişörtün çok rahat bir şekilde üzerinde çalışma şansınız var gösterdiğim sitelerden. Bunların haricinde başka siteler de var. Onları da göstereceğim size. Becerileri ekliyoruz. Video ve fotoğraf düzenleme, video yapıcı, blog writer, sosyal medya. Bunların hepsinde seviye uzman. Bu becerileri de ekledik. Daha sonrasında eğitim, işte üniversite, kolej. Bunları giriyoruz, ekliyoruz. Belgeleme, sertifikalarınız varsa bunları giriyorsunuz. Ve kişisel web siteniz varsa onu giriyorsunuz. Buraya devam et diyoruz. Daha sonrasında Google hesabımız doğrulandı, bağlı. Facebook hesabınızı, Twitter hesabınızı bunları bağlayabilirsiniz. İnsanlar sizi buradan bulabilirler. Devam et diyorum ben. Hesap güvenliği demiş. E-posta doğrulanmış durumda. Telefon numaranızı buraya gireceksiniz. Ve burada çevrim içi Freelancing Essential, başarılı bir Fiverr satıcısı olun diyor. Ücretsiz bir şekilde katılabileceğiniz kurs var. Buna tıklayıp buradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Bitiş diyorum ben. Bitiş dedikten sonra Fiverr'da istediğiniz şekilde mesela başlık oluşturuyorsunuz burada. Gerçekten iyi olduğun şeyi yap. Buraya yazıyorsunuz başlık. Her türlü tasarım yapabilirim. Bunu İngilizceye çevirip aynı şekilde İngilizcesinde yazma şansınız var. Daha sonrasında kategori seçiyorsunuz buradan. Dijital pazarlama, grafik tasarım, yazma, çeviri, video ve animasyon, müzik ve ses, programlama, teknik destek. Bu seçtiğinizde mesela grafik tasarım seçelim. Etiketlerde ara. Etiket seçeceksiniz ve daha sonrasında kaydet ve devam et diyeceksiniz. Burada genel bakış var. Sonra fiyatlandırmanızı giriyorsunuz. Açıklama ve SSS ekliyorsunuz. Gereksinimleri ekliyorsunuz. Galeriniz, yani tasarladığınız şeyleri buraya ekleyin ve daha sonrasında yayınlayın. Yayınladıktan sonra size başvuruda bulunacaklar. Yani sizin portföyünüz var ve dolayısıyla satış yapacaksınız. Onu da gösterelim şu şekilde. Fiverr'a tıkladığımda mesela grafik design'a tıklıyorum. Logo design'a tıklayalım. Aşağı doğru indiğim zaman mesela I will design luxury fashion logo. Lüks moda logosu tasarlayacağım demiş. İşte bu başlığı olmuş oluyor. Burada eklediği portföy resimler yer alıyor. Oluşturduğunuzda gig dediğimiz şey bu şekilde gözükecek ve burada görmüş olduğunuz gibi 14,21 Euro'dan başlayan fiyatlarla demiş. Burada 23 Euro'dan başlayan fiyatlar, 52 Euro, 284 Euro'dan fiyat vermişler. Devam ediyoruz mesela. Modern minimalist özel logo tasarlayacağım. 94,73 Euro. Oluşturduğunuz şeylerle böyle fiyatınızı belirleyeceksiniz ve Mesela siz Türkiye'den daha düşük eurolarda bir fiyat belirleyebilirsiniz. Mesela 4.74 euro düşük bir fiyat. Ama görmüş olduğunuz gibi 21 tane de satış yapmış. Belki daha fazla, 21 kişi sadece yorum yazmış. 4.7 yıldızı var 5 üzerinden. Size yıldız da veriliyor. 4.74 euro nereden baksanız 7 ile çarptığımızda 35 lira civarında bir para yapıyor. 30-35 TL. 30-35 TL'ye yaptığınız zaman sizin için güzel bir para olmuş olacak. Bir tane tasarım için ve bir sürü tasarım yapma şansınız olur bu şekilde ve şöyle fiyatlara göre daha fazla sayıda iş alabilirsiniz. Ama işinizi geliştirdikçe, kendinizi geliştirdikçe mesela 3785 Euro'dan başlayan fiyatlarla yapılan şirket markanızı geliştireceğim şeklinde tasarım odaklı iş ortaklıkları da yapma şansınız var. Kendinizi geliştirip bu noktaya gideceksiniz arkadaşlar. İki modern minimalist logo tasarımı tasarlayacağım. Gelişmiş siteler kullandıkça, para da kazandıkça onlardaki üyeliklerinizi de geliştiriyorsunuz. Mesela premium üyelik alıyorsunuz. O zaman sizin bu şeyleriniz, elinizdeki çeşitliliğiniz artıyor. Bunları kullanıyorsunuz. Tek tek renklendiriyorsunuz falan. Ortaya profesyonel bir şey çıkmış oluyor. Ve bununla birlikte de çok yüksek kazançlar elde etme şansınız oluyor. Yüksek çözünürlükte tasarımlar yapıyorsunuz. Vektörel tasarımlar yapmış oluyorsunuz. Yani tasarım öyle büyüteceğiniz bir şey değil ama kendinizi geliştirmeniz gereken bir şey. Ucu bucuğu olmayan bir şey ve çok yüksek gelir elde edebilirsiniz. Evden, internetten müthiş paralar kazanma şansınız var. Bu siteye nasıl üye olabileceğinizi gösterdik. Nasıl gig oluşturabilirsiniz ondan bahsettik. Oluşturduğunuz gig nasıl gözükür oradan bahsettik. Paranızı çekerken Payoneer kullanıyorsunuz. Bir Payoneer hesabı oluşturun ve o hesabı buraya bağlayın arkadaşlar. Oraya yatırılacak ve hemen yatırılıyor zaten. Bunun haricinde diğer destek alacağınız siteleri kullanacağız. Hepsini birlikte kullanabilirsiniz. Dilerim ki faydasını görürsünüz arkadaşlar. Bunların devamı gelecek. Tabii ki bu çok geniş bir konu. Kendinizi geliştirmeniz için daha fazla vakit ayırmanız gerekiyor. Böyle bir videoyla hemen tamam ben oldum, günde 100 dolar 200 dolar kazanacağım gibi bir durum söz konusu değil. Ama kendinizi geliştirebileceğiniz şeyler bunlar ve internet ortamından para kazanmanız ancak bu şekilde mümkün. Buralara girin ve bir sene iki sene vakit geçirin buralarda. Uğraşın. Gün gelecek kendi evinizde hiçbir şekilde bir işe ihtiyaç duymadan kendi işinizi alarak kendi yeteneklerinizi geliştirdiğiniz ve kullandığınız araçları da genişlettiğiniz için para kazanabileceksiniz. Ben mümkün olunca basit anlatmaya çalışıyorum. Çünkü başlamanız, gözünüzün korkmaması önem taşıyor. Daha sonrasında zaten insan kendisi yaptıkça gelişiyor ve hiçbir zorluğu yok. Tamamen yaratıcılık ve çok kısa bir zaman içerisinde yol alabilirsiniz. Buralardan dolar bazında para kazanabilirsiniz ve siz de Türkiye'den daha düşük fiyatlar verme şansına sahip olduğunuz için güzel bir şeyler de ortaya koyduğunuzda talep göreceksinizdir. Ben kendim zaten Shutterstock Edit kısmını mesela kullanıyorum. Şurada tasarımlar var. Kapak Da burada tasarlıyorum. Az önce yaptığımız tasarım da burada aktif bir şekilde kullandığımı görebilirsiniz. Hem kendi tasarımlarımı yaparken başka yerlere para ödemek zorunda kalmıyorum. Bir de üzerine ben bunları ne yapabilirim? Satabilirim. Kredi kartı tasarımı işte bu şekilde. Bundan farklı değil. Bunun kabartmalı bir şekilde basıldığını düşünün. Böyle oluyor. Ne kadar zamanda yaptığımızda ortada. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşarak onların da kazanç sağlamasına sebep olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.